LULUSLOT Platformunda Bakiye Sıfırlanması ve Destek Eksikliği. www.kriptohukukcu.com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. LULUSLOT adlı platformda yaşananlar son dönemde birçok yatırımcının karşı karşıya kaldığı benzer bir mağduriyet örneğidir. Özellikle bonuslu yatırım adı altında teşvik edilen yatırımlar kullanıcıya kar ettikçe platform tarafından engellenmeye başlanmakta, hatta ana para dahi geri verilmemektedir. Bu tür platformlarda genellikle ilk yatırımlarda ufak kazançlar sağlanarak güven oluşturulmakta, sonrasında yapılan büyük yatırımlar aniden bloke edilmekte ya da bakiye sıfırlanarak çekim engellenmektedir. Kullanıcıların sistematik olarak kar elde etmesinin ardından hesabın sıfırlanması, VIP olma vaadinin yerine getirilmemesi ve gruptan çıkarılması kasıtlı bir yönlendirme ile planlanmış bir mağduriyetin parçası olabileceğini düşündürmektedir. Ayrıca referansla yönlendirme yapılıp daha sonra destek sağlanmaması, benzer yapıların zincirleme şekilde çalıştığını ve kullanıcıların duygusal ve ekonomik olarak istismar edildiğini göstermektedir. Bu nedenle mağduriyetlerin giderilmesi ve hakların korunması için alanında uzman, özellikle bilişim ve blok zincir hukuku konusunda deneyimli bir hukuk ofisinden destek almak çok önemlidir. Uzman bir hukuk ekibi,